Sizce dünyanın en güzel kadını kim? Muhtemelen bu soruya herkesin yanıtı farklı olacaktır. Bu çok normal çünkü zevkler ve renkler tartışılmaz. Fakat bugünkü videomuzda tüm dünyanın hayran olduğu kadınlardan bahsedeceğiz. İşte karşınızda gözünüzün görebileceği en güzel kadınlar. Bu güzel kadınlara geçmeden önce ise küçük bir hatırlatmamız var. Eğer hala kanalımıza abone olmadıysanız hemen kanalımıza abone olup videolardan ilk sizin haberinizin olması için bildirim zilini açmayı unutmayın. Ayrıca videomuzu beğendiyseniz ve bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenmeyi de unutmayın. 1. Angelina Jolie. Tüm dünyanın hayran olduğu kadınlar demişken birçok kişinin aklına tartışmasız Angelina Jolie gelir. Güzelliğiyle, oyunculuğuyla ve hayırsever çalışmalarıyla dikkatleri üzerine çeken Jolie pek çok kez dünyanın en çekici insanları listesinde yer aldı. 45 yaşındaki aktris hala güzelliğinden hiçbir şey kaybetmedi. 1982'de babasının oynadığı Looking to Get Out filminde oynadığı rolle oyunculuğa adım atan Jolie, 3 Altın Küre, 2 Sinema Oyuncuları Derneği ödülü ve bir de Oscar sahibi. Son yıllardaysa Jolie'nin adını yaptığı yardımlarla duymaktayız. Güzel oyuncu, Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiserliği İyi Niyet Elçisi. Son olarak 3 evlilik yapan ve 6 tane çocuğu olan Angelina Jolie sizce de dünyanın en güzel kadınlarından biri değil mi? 2. Naomi Campbell. Naomi Campbell da dünyanın hayran olduğu bir kadın. Jamaika kökenli İngiliz model, aynı zamanda oyuncu ve iş kadını. 15 yaşında keşfedilen Campbell, 1980'lerin sonu ve 90'ların en tanınmış ve en çok talep gören modelleri arasında yer almış ve kendi kuşağının moda endüstrisi ve uluslararası basın tarafından süper model ilan ettiği 6 modelden biri. Campbell film ve televizyonda birkaç oyunculuk da dahil olmak üzere başka girişimlerde bulunmuş. Campbell ayrıca bazı nedenlerle hayır işlerinde yer almaktadır. 3. Azra Akın. Dünyanın hayranlığını kazanan güzel kadınlar arasında Türk kadınlar da var. Azra Akınsa en güzel Türk kadınlardan biri. 2002 Türkiye Güzeli seçilmiş ve ardından da 2002 Miss World'de Dünya Güzeli unvanını kazanmış. 38 yaşında bir çocuk annesi olan Azra Akın, modellik kariyerinin ardından reklamlarda ve televizyon dizilerinde oyunculuk yapmış. Peki sizce Azra Akın dünyanın en güzel kadınlarından biri mi?
4. Ashley Graham. Moda dünyasında kıvrımlı model akımının öncülerinden olan Ashley Graham'da sıra. 32 yaşındaki Graham, tüm dünyanın beğenisini kazanmış güzel bir kadın. 2010 yılından beri yönetmen Justin Irwin'le evli olan ve zaman zaman iddialı fotoğraflarını yayınlayan model bunlara bir yenisini daha eklemiş. Instagram'da 11,5 milyon takipçisi olan Ashley Graham, kıvrımlı hatlarıyla bikini ve iç çamaşırı modeli olarak kendisini tüm dünyaya kabul ettirmiş. Graham ayrıca yazdığı kitabında moda dünyasının dayattığı kalıplara uymak için hayatlarını zindana çevirmek yerine kendilerini oldukları gibi sevmelerini öğütlüyor. 5. Tuğba Büyüküstün. Sırada Tuğba Büyüküstün var. Güzel oyuncu, Amerika merkezli internet sitesi Top Beauty World 2016'nın en güzel 100 kadını arasında 17. sırada yer almakta. Oynadığı dizilerin yurt dışında yayınlanmasıyla dünya çapında geniş bir hayran kitlesine sahip olan güzel oyuncu özellikle Arap dünyasında çok popüler. Hatta sırf güzel oyuncuyu yakından görmek için Türkiye'ye gelip oyuncunun setini ziyaret eden Arap hayranları bile var. 2015 yılında Arap hayranların Tuğba Büyüküstün'ün dizi setine tur düzenlediğine dair haberler de çıkmıştı. 6. Alexandra Daddario. Top Beauty World 2016'nın birincisi ise Amerikalı oyuncu Alexandra Daddario olmuştu. New York doğumlu 34 yaşındaki Alexandra oyunculuk kariyerine 16 yaşında başlamış. The Lightning Thief filmindeki Annabeth Chase rolüyle ise dünyaca tanınan bir oyuncu olmuştur. Peki sizce Alexandra Daddario 2016 senesinin en güzel kadını olmayı hak ediyor mu? 7. Margot Robbie. Suicide Squad filminde canlandırdığı Harley Quinn karakteriyle tüm dünyanın beğenisini kazanan Margot Robbie'de sıra. Akademi ve Altın Küre adaylığı bulunan Avustralyalı aktris ve yapımcı kariyerine 2000'lerin sonuna doğru Avustralya yapımı bağımsız filmlerde yer alarak başlamış. Kariyerinde sayısız başarılı filmde rol alan güzel oyuncu yine tüm dünyanın hayranlığını kazanan en güzel kadınlardan birisi. Güzel oyuncu Margot ise 2014 senesinden beri aşk uğruna setinde tanıştığı İngiliz yardımcı yönetmen Tom Ackerley ile ilişki içerisinde. 8. Kendall Jenner. Kardashian ailesinin en güzel kadınında sıra. Aslında Kendall Jenner, Kim Kardashian'ın üvey kardeşi, Kylie Jenner'ın ise öz kardeşidir. 24 yaşındaki Kendall Jenner, modellik kariyerinde çok başarılı ve tüm dünyanın hayranlığını kazanmış durumda. Hatta dünyanın en başarılı modellerinden biri olarak kabul edilmekte. Jenner ayrıca Forbes en çok kazanan modeller listesinde 2018'de dünyanın en zengin modeli seçilmiş. Peki siz dünyanın hayranlığını kazanan Kendall Jenner'ı beğeniyor musunuz?
9. Megan Fox. Dünyanın en güzel ve çekici kadınlarından biri olarak kabul edilen Amerikalı aktris ve model Megan Fox ayrıca başarılı bir aktris. Bildiğiniz gibi Hollywood yıldızlarının korkulu rüyası makyajsız görüntülenmektir. Bu korkunç kabus son birkaç senedir dünyanın en seksi kadını unvanını kimseye kaptırmayan Megan Fox için gerçeğe dönüşmüş. Fakat Megan Fox'un doğal hali makyajlı halinden çok daha güzel. Hatta Fox'un doğal halini gören pek çok kişi aslında makyaj yapmasına bile gerek yok, onun doğal hali de çok güzel yorumunu yapmış. Peki sizce Megan Fox hem doğal hali hem de makyajlı haliyle dünyanın en güzel kadınlarından biri mi? 10. Monica Bellucci. Videomuzun son sırasında tüm zamanların en şahane kadınlarından biri olan Monica Bellucci var. Yeni nesle hala ışıl ışıl parlayan güzelliği, zarafeti, stili ve başarısıyla taç çıkartacak bir kadın Monica Bellucci. Yılların ondan hiçbir şey götürmesine müsaade etmiyor ve başarı üzerine başarı katmaya devam ediyor. 36 senelik dolu dolu bir kariyerle, eşsiz bir güzellikle ve üstün bir yetenekle tüm zamanların en şahane kadınlarından biri olan Monica Bellucci, uzun senedir dünyadaki en güzel kadın listelerinden düşmemiş. Son olarak Monica Bellucci, başarıların, ödüllerin ve paranın duruşunu yok edemediği ender isimlerden, öyle değil mi? Tüm dünyanın hayranlığını kazanan en güzel kadınlardan bahsettiğimiz videomuzun sonuna geldik. Peki sizce dünyanın en güzel kadını kim? Cevaplarınızı ve görüşlerinizi yorumlar kısmından bize yazmayı unutmayın.